Times Meydanı'ndan hepinize merhabalar. Bugün Amerika'ya nasıl gelinir onu konuşacağız. Burayı seçtim sizi böyle gaza getirmek için. Gerçi hastalıktan ve e, isyanlardan dolayı birazcık sakin buralar ama olsun. Size deneyimlerimden yola çıkarak ve insanlara ettiğim yardımlardan, insanlardan gördüğüm yardımlardan yola çıkarak e, bu küçük videoyu derledim. Umarım faydalı olur. Turist olarak ya da öğrenci olarak gelebilirsiniz ama öğrenci olarak gelmeyi şu anda ben tavsiye ediyorum. Çünkü en az bir iki üç yıl kalma hakkını elde ediyorsunuz. Bir okula kayıt olacaksınız. Bu okul dil okulu olursa daha iyi olur. Çünkü normal üniversiteler burada pahalı ve paralı. Sizden iki üç kat fazla para alacaklardır. O yüzden bir community college'ın, yani iki yıllık bir üniversitenin dil okuluna kayıt olun. English as a Second Language, E S L diye geçiyor. Bu dil okullarının yıllığı beş altı bin dolara patlıyor. Bir dönemi, bir dönem yani dört aylık bir süre, fall ve spring olarak bir dönemi yaklaşık üç bin dolara geliyor. iki bini okul ücreti, bin doları da sigorta. Kayıt olmak için yapmanız gerekenler, bankada bir miktar para göstermeniz lazım. yirmi bin dolar kadar. Yani burada iki yıl kendime bakabiliyorum gibi bir para olacak. Bu e, çoğunuz için zor olabilir çünkü şu an doların ve Türk lirasının durumu malum. Kayıt formlarını doldurmak hiç zor değil. İnternet sitesinden girip bayağı isim, soy isim, adres falan bunları dolduruyorsunuz. Burada dikkat edilmesi gereken şeyler transkriptin ve diplomanın İngilizce çevrilmiş olması, aşılarınızın tam yapılması lazım. M M R iki diye geçiyor. Kızamık, e, kuş, bu neydi lan? Aşılarımızın K K K K diye bu aşılarınızı yaptırın. Bunların belgelerini İngilizce olarak alın. E, ikişer doz yapılması gerekiyor. Okula gelince nerede kalacağınızı, kimin size bakacağını, kendinize mi bakacaksınız, kalacağınız yeri kendiniz buldunuz. Bunların kanıtlarını göstermeniz gerekiyor. Burada eğer bir akrabanız, eşiniz, dostunuz varsa ne ala. Eğer yoksa bunları gayet güzel gene internetten ayarlayabiliyorsunuz. Okulda size kalacak yer veriyor. Ve bunları göz önünde bulundurursak buraya gelmek için iki yıl içerisinde yaklaşık bir yirmi bin doları gözden çıkarmanız gerekiyor. Bunları yaparsanız kayıt formlarını doldurursunuz ve size birkaç hafta içerisinde cevap gelir ve okul büyük ihtimalle sizi kabul eder. Kabul ettiği zaman size bir I yirmi isimli belge verecekler. Bu belgeyle konsolosluğa gidip vizenizi almanız mümkündür. Konsolosluk, vize, o nasıl oluyor? Güzel tıraş olun, temiz olun. Heyecan yapmayın. Sizin elinizde sonuçta I yirmi gibi öğrenci olduğunuzu kanıtlayan çok önemli bir belge var. Okula kayıt olurken kullandığınız her şeyi yanınızda getirin. Kalacağınız yer, kalacağınız yerde size sponsor olacak kişinin bir mektubu. Eğer sponsorunuz yoksa cebinizde, e, var olan paranın kanıtı. Bunları hep, e, gösterin ve şey yapın. You got, sorry man. Evet. E, arkadaş geldi, bir şey istedi. İş nasıl bulunur? Buraya geldiğinizde bir Türk genci olarak ne yapacaksınız? Benzinliklere gideceksiniz. Özellikle zaten Türkler genelde işletir benzinlikleri. Türk, Pakistanlı, Hindistanlı olsun. Benzinliklere gidersiniz. Türk restoranlarına gidersiniz. En iyi başlangıç orasıdır. Ha, ben buraya geldiğinizde çok aşırı Türklerle takılmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü siz buraya değişik deneyimler yaşamaya geliyorsunuz. Değişik deneyim derken şimdi karılar her yerde falan öyle sanmayın. Öyle bir şey yok. Haftada altmış saat çalışacaksınız, gebereceksiniz. Türk insanlara gidip onlara iş sorabilirsiniz. Bir restoranda bir busboy olarak, garson olarak başlarsanız bayağı şanslısınız.
E, en kötü işten saatine on bir, on iki, on üç dolar alabilirsiniz. Restoranlık, garsonluk gibi işlerden de, yani tipli, bahşişli işlerden de saati otuz, kırk, elli dolara kadar çıkabilir. Burada seçim yapmak biraz size ve deneyiminize kalmış ama en kolayı dediğim gibi girip benzinlikle başlayıp oradan e, satıcılığa işte geçmek, oradan garsonluk, e, delivery yani pizza teslimatı falan bu işlere girmek. Bunlar bayağı karlı. Fakat e, bunları yapmak için ne lazım? Acilen bir araba almanız şart. Araba nasıl alınır? Araba almak zorundasınız. Almazsanız ülkenize geri dönün. İlk birkaç ay içinde bu araba işini çözemezseniz geri dönün abi ülkenize. Hiç uğraşmayın burada. Arabanın fiyatları iki bin küsür modeller iki bin üç bin dolardan başlar. Hatta tabii beş yüz altı yüz dolar da bulabilirsiniz ama bayağı bir tamir gerekir. Biraz daha eski modeller doksanlı yılların. Ee, mesela iki bin iki bin beş arası arabaları atıyorum iki bin üç bin dolara alabilirsiniz. Ondan sonra iki bin beş iki bin on beş arası arabalar beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bine kadar alabilirsiniz. Ve yeni arabalar zaten yirmi bin otuz bin dolar arası. Bunları burada kredisi olan insanlar daha rahat alabiliyorlar. Fakat tahminimce sizin alacağınız araba iki bin üç bin dolarlık sizi birkaç sene idare edecek bir araba olacaktır. E, şunu da hesap e, göz önünde bulundurun. iki üç bin dolarlık arabanın bir iki sene içerisinde yaklaşık bir bin dolarlık da bakım masrafı olabilir. Bunlar tabii e, ortalama rakamlar. Fakat araba içinde yani yıllık bir e, üç dört bin doları gözden çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Tanıdık, güvendik, güzel bir Türk mekanik bulursanız, benim kadar şanslıysanız yani. E, burada kayınpederim benim mekanik. O yüzden yani çok önemli iyi bir mekanik bulmak burada. İyi bir doktor bulmak gibi. Çünkü arabanı sürekli ona getirip götüreceksiniz. Arabanız mümkünse ondan satın alın. Kimden aldığınızı ve arabanın ne gibi hasarlar gördüğünü size güzelce anlatsın. Araba alıyorsunuz. Arabayı kaydettirmek için D M V denen eziyet, rezil yere gitmeniz gerekiyor ve burada birkaç saat harcayıp e, ehliyet sınavı, ehliyet sınavı için pasaport, e, öğrenci belgesi, sosyal güvenlik ofisinden bir belge ve bunun gibi size kimlik olabilecek belgeler. Bunları D M V dediğimiz rezalet bir yere götürüyorsunuz. Çok sıkıntı bir devlet dairesi. D M V denen rezalet yerde birkaç saat geçirdikten sonra e, onlar size kısa bir sınav veriyorlar. Yaklaşık bir on yirmi soruluk. Bunu yapıyorsunuz, veriyorsunuz ve size permit dediğimiz geçici bir ehliyet veriliyor. Siz bu geçici ehliyetle araba sürebiliyorsunuz. Yanınızda birinin olması lazım falan ama kim olacak ki yanınızda? E, bu geçici ehliyetle araba sürebiliyorsunuz ve yaklaşık birkaç hafta sonra, bir iki ay sonra da direksiyon sınavını alıyorsunuz. altı saatlik bir kurstan sonra direksiyon sınavından sonra tam ehliyetinizi alıyorsunuz. Bunların da size tutarı birkaç yüz dolardır, çok değil. Arabanın sigortası. Bu çok önemli bir sıkıntı. Bu sigortayı e, eğer bir tanıdığınız, akrabanız biriniz varsa ve üstüne alıyorsa çok şanslısınız. Ben şanslıyım. Fakat yoksa üstünüze almanız gerekebilir ve siz burada yeni olduğunuzdan dolayı sigorta aylık size iki yüz, üç yüz, dört yüz dolara patlayabilir. Fakat bu da katlanılması gereken bir masraf. Arabanız yoksa Burada tuvalete bile gidemiyorsunuz. Bakkala, kahveye gidemezsiniz. Hiçbir yere gidemezsiniz. Yani yürünecek mesafeler gibi değil. Bakmayın şimdi böyle şehirden video yaptığıma. Gelip de büyük ihtimal şehrin tam içinde yaşamazsınız. Heh, şimdi o konuya gelelim. Kira, ev. Ev nasıl bulunur? Bunları Craigslist'ten bakabilirsiniz. Bunun gibi siteler var. Zillow falan. Kiraya e, size ev verebilecek. Türklerle tanışın sorun. Onların bildiği, tanıdığı birileri kesin vardır. E, restoranlara gidin sorun. Ondan sonra bakkalların, manavların duvarlarında bazen ilanlar oluyor. Buradan iş de bakabilirsiniz. İş, kalacak oda, ev. Çünkü arkadaşlar burada göçmen çok fazla var. Ne kadardır? Küçük bir kutu sekiz yüz dokuz yüz dolardan başlıyor. Biraz daha büyük kutu e, böyle bin iki yüz ile bin sekiz yüz dolar arası ve yani içinde yaşayabileceğiniz bir kutu yaklaşık iki bin küsür dolar. Şehre zaten gelmeyin. Burada yani e, bu kutu fiyatları iki kat bile artıyor. Tabii siz öğrenci olarak gelip kalacağınız için ben sanmıyorum ki siz lüks peşinde olun. Bir yerde birileriyle bir ev paylaşacaksınızdır. O evde toplam üç bin dolar olur. üç kişi arasında bölüşürsünüz. Yaklaşık bin bin iki yüz dolara ev hallolur. Bunun içinde ne var? Elektrik, sıcak su, internet, bu gibi masraflar da büyük ihtimalle dahil olacaktır. Yani gördüğünüz üzere aylık yaklaşık bir e, Amerika'ya vermeniz gereken kira okuluyla, eviyle, elektriğiyle, suyuyla beraber iki bin doları buluyor. Gerisi de e, haftada kırk elli saat çalışıp on on beş saat, yirmi saat okula gidip bir hayat kurmaya kalıyor. Kaldığınız yer, e, koyduğunuz yol masrafı, benzin, ondan sonra yani o yüzden biraz zor. Arkadaş yapmaya vaktiniz olmuyor. Arabanız, paranız, durumunuz sıkıntıda olduğu için bir yere rahat gidemiyorsunuz. Herkes hafta sonu barbekü partileri, doğum günü partileri yaparken siz genelde çalışıyor olacaksınız. Göçmen adamın hafta sonu yoktur. Göçmen adam sabah altıda dükkanını açar, akşam dokuza kadar çalışır. Ha biraz şanslıysa göçmen adam hafta sonu saat dörtte işe başlar, gece on ikiye bire kadar çalışır restoranlarda. Büyük ihtimalle geldiğin zaman bir sene, bir iki sene tatile de gidemeyeceksiniz ne yazık ki. Buradan ne kazanacaksınız? Deneyim. Para biriktirebilirsiniz. Döndüğünüzde kral gibi bunun sefasını sürebilirsiniz. Hazır dolar olmuş altı yedi lira rahat. İngilizceniz çok güzel gelişir. İspanyolcanız bile çok iyi gelişir. Burada e, yarısından çoğu İspanyolca konuşuyor insanların aslında. Askerlik arkadaşı gibi güzel arkadaşlıklar kuracaksınız. Farklı dinden, dilden ve ırktan tonla insanla tanışacağınız için kendi kültürünüze bakış açınız da çok değişecek. Benim dinim en iyisi, benim dilim en iyisi, benim milletim en iyisi. Bunu diyemez hale geliyorsunuz ve aslında bu harika bir şey. Kendi kültürün iyi yanlarını daha iyi görüyorsun, kötü yanlarını daha iyi görüyorsun. Bu seni daha objektif ve daha anlaşılabilir, anlayışlı bir insan yapıyor. Bunu gerçekten yaşamanız lazım. Hatta ben şey düşünüyorum, yani insanlar askerlik yapıyorlar iyi güzel de askerlik yapacağım bir de herkese bir altı ay yurt dışına göndersen ki insanlar empati kurmayı öğrenirler. Empati. Yani başka bir dinden, başka bir dilden insan nasıl yaşıyor? Öyle olduğu zaman gidip de o insanı vurman zorlaşır. Evet, yani e, götürüsü çok olduğu gibi getirisi de çok büyük. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi size birazcık etrafı göstereceğim. Burası Times Meydanı. Ee, şöyle video çektiğim yer. Görüyorsunuz dört beş tane insan var. Bakayım. bir, iki, üç. Derler ya çıkayım bir iki insan göreyim bari. İşte bu o. İki insan var hakikaten. Ee, ama güzel oldu ya, sakin sakin. Arabamı çok rahat park edebildim. Bakalım. Umarım yani gelince tabii her şeyde Times Meydanı ibaret sanmayın. Mesela benim yaşadığım yer yeşillik, güllük, güneşlik bir yer. Evet arkadaşlar, burada çok güzel hot doglarımız var, görüyorsunuz. Böyle adam satıyor. Evet, selfie çubuğu getirdim, bir şey yaramadı. Selfie çubuğu da hep tabii böyle pompalı tüfek gibi çektim buradan. Millet diyecek ki hayırdır ne oluyor? Gördüğünüz gibi burada tiyatrolar var. Şöyle etrafa bakalım. Böyle böyle yerler tabii buralar şimdi sinek avlıyor. Biraz komik durumdalar. Arabamı nereye park ettim ben ya? Bu da bizim yadigar. Ee, görüyorsunuz iki bin üç model bir Ford Taurus. Bir iki vuru çiziği var ama çok temiz araba. seksen bin milde bebek gibi. Ben bunu e, kayınpederimden mekanik olan e, iki bin beş yüz dolara aldım. Bu gibi arabaları iki bin beş yüz üç bin arası bulabiliyorsunuz. E, bakımlı, temiz, şanslıysanız. Dana gibi araba, sağlam, bakın görüyorsunuz. Böyle vurduğumuz ses geliyor. Ondan sonra içi çok geniş, içi de temiz. E, ha bir lüks bir yanı yok, böyle müzik sistemi şusu busu olsun. Olmasın abi, eksik olsun. Şöyle arabalar var görüyorsunuz. Bu da büyük ihtimalle bir on sekiz yirmi bin doları vardır yeni olmasından mütevellit. Hatta gerçi bu Lincoln, o yüzden herhalde bir otuz iki otuz üç bin dolar falandır bunun sıfırları diye tahmin ediyorum. Evet görüyorsunuz gene buralar bomboş. Times Meydanı'ndan bir adım uzaklaştım mı e, çöplük ve fakirlik bo- boy göstermeye başlıyor. Maskeli birkaç insan geziyor. Fakat ben şu anda takmıyorum çünkü çok da gerek yok. Ee, burada Phantom of the Opera yazıyor, görüyor musunuz? Onu izledik, çok güzeldi. Tavsiye ederim gelirseniz. İşte buradan bu makinelere para kaptırıyoruz. Evet. Of, teknolojiye bak. Evet, ıvırımızı zıvırımızı atalım ve buradan gidelim. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, takip edin. Daha böyle videolar koyacağım. Bilim felsefe anlatıyorum fakat size birazcık Amerika'yı da göstereceğim. Ee, işler hakkında konuşacağız. Yazılım mühendisliği olsun. Yazılım <laughs> mühendisliği olsun. Başka pek bir işten anladığım yok. Ee, bunları nasıl gelir? Mülakatlar, şunlar, bunlar, okullar olsun. Bunlardan bahsedeceğiz. Daha detaylı şeyler yaparız. Evet, takipte kalın güzel insanlar. Sizi seviyorum.